Binlerce kilometre kare harekat alanı, hareket halindeki birlikler. Her an, her dakika gelen bilgiler, veriler, değişen koşullar ve kritik kararlar. HAVELSAN, özgün yazılımı komuta kontrol bilgi sistemi HARBİYE ile kritik karar sürecinde silahlı kuvvetlerin daima emrinde. HAVELSAN HARBİYE, en üst seviyede harekatı yöneten komutandan en alt seviyedeki taktik unsura kadar tüm silahlı kuvvetlerin temel muharebe yönetimi için en yenilikçi teknolojiye sahip NATO uyumlu müşterek bir komuta kontrol bilgi sistemidir. Stratejik, operatif ve taktik komuta seviyeleri için entegre bir şekilde çalışan 3 farklı uygulama. HARBİYE, HARBİYE Taktik ve HARBİYE Mobil. Stratejik ve operatif seviyede sabit ve taşınabilir sistemlerle kullanılabilen Tugay Üstü Komuta Kontrol Bilgi Sistemi HARBİYE, görev analizi, planlama, karar destek ve harekatın icrasıyla bütün komuta kontrol döngüsüne destek sağlar, tüm komuta seviyelerindeki durumsal farkındalığı artırır. Taktik seviyede mobil kullanıcılar tarafından kullanılmak üzere geliştirilen HARBİYE Taktik. HARBİYE Taktik'le kullanıcılar, HARBİYE tarafından üretilen harekat planlarını alabilir, kendi planlarını yapabilir, cari harekatı takip edebilir, kayan harita üzerinde kendisinin ve diğer dost unsurların konumlarını görebilir, harekat alanından acil isteklerde bulunabilir, bilgi girişi yaparak genel durumsal farkındalığa katkı sağlayabilir ve bu bilgiyi HARBİYE ve HARBİYE mobil kullanıcılarıyla paylaşabilirler. Taktik seviyede tek er tarafından kullanılmak üzere geliştirilen güvenli bir mobil uygulama olan HARBİYE Mobil. HARBİYE Mobil, mobil ağ üzerinden konum ve sağlık bilgilerinin takibiyle navigasyon ve veri paylaşımı imkanları sunar. Milli ve uluslararası tüm askeri semboloji standartlarını karşılama. Stratejik, operatif ve taktik seviyede her askeri organizasyon için farklı özelleştirme kabiliyeti. Ürün hattı yaklaşımıyla farklı ihtiyaçlara göre kısa sürede uyarlanabilme. Web tabanlı tek bir sunucu üzerinden birçok kullanıcıyı ya da dağıtık mimariyle bütün bir silahlı kuvvetleri destekleyebilme. Kolay kurulum, kolay kullanım, kolay yönetim ve genişletilebilme özellikleriyle komuta kontrol bilgi sistemi HAVELSAN HARBİYE.
Müşterek durumsal farkındalığı sağlayan HAVELSAN Harbiye ürün ailesi, harekatın planlanması ve icrasında silahlı kuvvetlerin en büyük yardımcısıdır. Daha verimli planlama, daha doğru kararlar, daha hızlı icra, daha etkin müdahale, daha iyi sonuçlar için entegre savunma çözümü, komuta kontrol bilgi sistemi HAVELSAN Harbiye.